Sizin bu 10 öneri fikri nasıl ortaya çıktı? Onu öğrenebilir miyiz?
Eşler arasında, aile üyeleri arasında tartışmanın da artabileceği bir dönem. Tartışma, kavga ve arkasından da diyelim ki küsme.
Hı hı.
Bunlar beraber gördüğümüz şey. Küsme de olunca dar alan içerisinde gündelik hayatın aile içi etkileşim bayağı bozulabilir.
Hı hı.
O yüzden de böyle bu dönemde biraz alert, biraz dikkatli olup herhangi bir uyuşmazlık olduğunda bunu açık bir iletişimle meseleyi ele alarak bir yerde büyük bir tartışmaya veya büyük bir kavgaya dönmemesi lazım. Ki arkasından da küsmeye dönüp aile hayatını felç etmesi. Bu dönemde evliliklerde iki şeyin olmasını bekliyoruz. Bir yandan eşler birbirlerine yakınlaşabilirler, bir grup eş. Ama bir yandan da zoraki bir dengeyi götüren çiftler bu dönemde bir nevi boşanmaya artabilir ve boşanma miktarı artabilir. Çin karantinadan çıktığında boşanma başvurularında artışla ilgili bir haberler çıktı.
Hı hı. Evet.
Aslında bu bizim literatürde bildiğimiz bir şeydir. Savaş zamanlarından sonra, büyük afetlerden sonra hem çocuk sahibi olma hem boşanma miktarlarında bir artma olur aslında, iki yönlü bir şeydir.
Hı.
Bu dönemde boşanmayı böyle zaten biz genel olarak evlilik terapistleri boşanmanın ayaküstü laf arasında tehdit olarak, sıradan bir cümle olarak kullanılmasını sevmeyiz ve önermeyiz. Hele bu dönemde bu tür cümlelerden özellikle uzak durmakta fayda var. Bir de bu dönem içerisinde alınan bir karar sağlıklı değildir.
Hı hı.
Çünkü bir kararın sağlıklı olabilmesi için normal şartlar altında olması lazım. Bu dönemde aklımıza böyle şeyler gelse bile bunun bir karara dönmemesi lazım. Çünkü normal bu tür durumlarda zihin ve duygular özel hallere girer. Bunlar da düşünme hatasına, karar verme hatasına yol açar.
Hı hı.
Duygusal bir Sağlık Bakanlığı'nın bize beklediği şey fiziksel bir mesafe.
Hı hı.
Duygusal bir mesafe değil. Çünkü virüs duygusal mesafeden yakınsal, fiziksel mesafede bir şey yapıyor, bulaşıyor. Bu duygusal olarak kopmamız gerekmiyor. İnsan sosyal bir yaratıktır ve duygusal bir yaratıktır. Başkalarıyla duygusal olarak bağ içindeyiz. Hem aile içinde, hem akrabalarımızla, hem arkadaşlarımızla. O yüzden ailece akrabalarla, her bir birey de kendi arkadaşları, dostlarıyla özellikle görüntülü olarak gruplu, hatta gruplar halinde konuşmasını teşvik etmemiz lazım. Çünkü insanlar arasındaki duygusal bağın bir şekilde devam etmesi lazım.
Hı hı. Hocam çok güzel açıklamalar oldu. Son ekleyeceğiniz bir şey var mı bu aileler için 10 öneri başlığı altında?
Yani aileler bu dönemden umutla çıkılabilir. Yani insanlık, insan teki şeydir, dayanıklıdır. Bu şekilde bugünlerde bitecektir. Önemli olan bu dönemde hasar almadan hatta büyüyerek çıkmaktır. Gayet mümkündür bu. Bu dönem bir sürü tehdit getiriyor ama aynı zamanda bir sürü fırsat da veriyor. Aile üyeleri gerçekten daha yakın olma şeyleri olabilir. Kişiler kendini geliştirici bir takım şeyler yapabilir. Bu dönemi bir nevi ayakta kalabilmek için, hatta kendini bir geliştirmek için, biz buna literatürde travma sonrası büyüme deriz. Zor zamanlarda insanlar daha bilgi olarak, bir kısım insanlar daha güçlü olarak çıkarlar. Bu dönemi bir fırsata dönüştürmek mümkündür.
Hı hı.